Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün menekşe bakımlarını anlatacağım. Daha önce şöyle güzel görüntüsünü çektim size, bir bir tane tane gösterdim arkadaşlar bir önceki videomda. Bugün de şöyle e, menekşelere nasıl bakıyorum onları anlatacağım arkadaşlar. Ben şimdi şöyle menekşelerinize şu kadar şunu verin, bu kadar bunu verin değil de benim menekşelerime nasıl baktığımı anlatacağım arkadaşlar. Hangi ortamı seviyor, hangi toprağa dikiyorum, hangi e, aralıklarla sulamasını yapıyorum ya da hangi gübreye hangi besini veriyorum onları konuşacağım ve hangi ortamı seviyor menekşeler onları konuşacağım. Ben de şimdi klasik türlerden ve özel türler, Picasso türlerden var arkadaşlar. E, bunların hemen hemen bakımları hemen hemen aynı ama klasik türler biraz daha dayanıklı oluyor. Şeyler, özel türler biraz daha nazik prensesler arkadaşlar. Evet, onların da klasiklerin de özellerin de e, hepsinin ayrı ayrı güzelliği var. Hiçbirinden insan vazgeçemiyor şöyle gördüğü zaman. Hemen şöyle e, göstereyim. Bunlar tamamen eski tür Afrika menekşesi arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız şu güzelliği? Biricik e, böyle küçücük bir bardakta o kadar güzel bir mutluluk ki şu mor menekşe eski klasik türlerden olan böyle kelebek gibi bol bol çiçek veren, hatta hala daha dip kısımlarında tomurcuğu var arkadaşlar. Menekşe dediğiniz zaman zaten böyle mor menekşe geliyor insanın aklına. Diğerleri sonradan hep, hep böyle hibritlemeyle çeşit çeşit e, menekşeler üretildi. Ha üretildi, kötü mü oldu, güzel oldu ama insanın şöyle aklına hemen menekşe deyince direkt mor menekşe geliyor aklıma. Benim öyle, bilmiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, menekşelere nasıl bakıyor onları anlatalım. Nasıl üretiyor. Benim e, takipçilerim birkaç tane soru sordular. Hem Instagram'dan hem YouTube kanalından e, sorular soruyor. Menekşe bakımından, hatta TikTok'tan bile paylaştığım videolarda bunlara nasıl bakıyorsunuz Gülay Hanım diye soranlar var. E, ben de dedim ki şöyle bir video çekeyim. Daha önce menekşe bakım videolarını aslında çok paylaştım. Ama şöyle e, tek tek de e, yeniden üstüne bastıra bastıra ben menekşelerime nasıl bakıyorum onları konuşalım arkadaşlar. Evet, menekşeler genelde ben hemen durması gereken e, ortamı size söyleyeyim. En önemlisi bol ışık, perde arkasından güneş ışığı alması arkadaşlar. E, en güzel, en kaliteli vitaminden bence daha güzel e, bol ışık alması perde arkasından. Üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Evet, e, menekşe yaprağından e, ve yan dallarından üretim yapıyor arkadaşlar. E, öncelikle şöyle toprağını anlatayım ben. Toprağını ben normalde e, aslında orman toprağı en güzel kaliteli toprak orman toprağıdır. Bunları şu anda hazır topraklara karıştırdım, diktim orman toprağıyla ama e, benim daha önceki klasik menekşelerim şöyle göstereyim. Hem saksısı büyük oluyordu hem de kendiler böyle kocaman kocaman olup böyle bol bol çiçek açıyorlardı. Şöyle göstereyim.
Ve orman toprağı ve çok az da böyle geçirgen toprak olması gerekiyor. Biraz da bahçe toprağı arkadaşlar. Çiçeklerinizin menekşe yapraklarınıza biraz kum da karıştırabilirsiniz. Daha serin tutar o toprağını. Evet, menekşelerin korkulu rüyası, kabusu nemli hava ve sıcak hava. Bizim de Osmaniye sıcak iklim olduğu için arkadaşlar çok menekşe kaybediyorum her zaman. Şöyle bir ilaç düşünüyorum kendi kendime. Ee, acaba bulabilir miyim? Bu arada e, uçuş modunu almamışık benim bebeğim. Hadi hemen onu uçuş modunu alalım. Ee, bu arada mesaj geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir durduralım, bir uçuş modunu alalım telefonumuzu. Evet, az önceki e, şeyden dolayı özür dilerim, sesten dolayı. Telefonumuzu biz e, akşam vakti çekiyorum arkadaşlar. Sabah yayınlayacağım bu videoyu. Akşam akşam dedik, hani geç vakit de oldu. Şöyle saate bakıyorum. Saat on iki bu arada. Ben video çekiyorum. Ee, yorum gelmez ya da şey mesaj gelmez diye bekledim ama demek ki benim gibi uyumayan arkadaşlarım var. Evet arkadaşlar, toprağını anlattım. Toprağı, ben orman toprağını şöyle hemen göstereyim. Benim buradaki bebek menekşelerim, yapraktan ürettiği menekşelerim arkadaşlar. Tamamen orman toprağına diktim. Siz orman toprağının içerisine katkıda bulunabilirsiniz. Mesela orman toprağının içine biraz kum, birazcık hafif orman toprağının o sert toprağına da karıştırabilirsiniz bu geçirgen toprağın içerisine. Ya da sadece orman toprağı o yaprak çürüntüleriyle torf haline gelmiş toprağa da dikebilirsiniz arkadaşlar. Gayet de şu anda sağlıkları yerinde. Evet Şule Hanımcığım, soruyordunuz siz de. Gördüğünüz gibi gayet de iştahı ve keyifleri yerinde. Bir bakalım yaz sıcaklarına nasıl dayanacaklar. Çok güzel. Şu anda görüntüleri harika. Hatta şöyle daha yakından göstereyim. Şu anda iyiler. Keyifleri gayet de yerinde. Ben orman toprağından hiç vazgeçmem arkadaşlar. En kaliteli gübreden, en kaliteli topraktan bir tanesi bence. Hem gübre yerine geçiyor hem toprak yerine geçiyor. Evet, e, sulamasını toprak nemi kuruduktan sonra sulayacağız arkadaşlar. Fazla aşırı susuz da bırakmayacağız. Aşırı, aşırı su da vermeyeceğiz. E, toprağımız aşırı nemli kalırsa, sudan topraksa eğer e, kök çürümesi yapacak ve yaprak erimesi yapacak çiçeklerinize. E, yaz aylarında böyle tam da bu mevsimde, bahar aylarında, Mayıs aylarındayız arkadaşlar. Bol bol çiçek açma mevsimleri gördüğünüz gibi. Ama biz bunları yaz aylarında fazla yorulmasınlar diye ben üzerindeki çiçekleri toparlayacağım. Şimdi şu anda değil ama böyle biraz daha havalar sıcaklasın. Dip, dip kısımlarındaki o eski yaprakları, mesela şuradaki şu renkleri değişmiş yaprakları ben bunları alacağım. Çünkü gücünü bunları beslemeyle E, yorulmasın menekşem diye ve üzerindeki bu çiçekleri de alacağım arkadaşlar. Ama daha vakti var. Şöyle havalar biraz daha e, sıcakladıktan sonra, öyle nem çöktükten sonra çiçeklerimize bir öyle bir hazırlık yapacağız. İnşallah bu sene e, az e, zayiat veririz. Ben, ben çok kurutuyorum ya yaz aylarında. Şöyle bir ilaç düşünüyorum. Az önce onu söylüyordum. Mesela bir ilaç olsun ki e, çiçeklerimize şöyle dayanma gücü versin o yaz sıcaklarına. Bilmiyorum var mı ama inşallah vardır. Eğer sizlere de öyle bir e, ilaçtan haberiniz olursa lütfen haber verirseniz çok sevinirim. Şöyle hem yapraklarını hem çiçeklerini hem de kök kısmını koruyacak bir ilaç olması lazım aslında. Hele de yaz sıcaklarından. Klimam yok maalesef ki. En serin ortama koyuyorum ama e, yine de çok menekşe kaybettim. Ama yine de çiçek azmi, çiçek sevgisi içimizde olduğu sürece de çiçeklerimizi bol bol e, her sene kış aylarında üretiyorum. Yaz aylarında bayağı bir menekşe kaybediyorum arkadaşlar. Evet, e, biz bu kadar menekşe severler e, de biz de karşılaşıyoruz bazı sorunlarla ama mücadele etmeye çalışıyoruz. Evet, yaprağından e, çimlendirebilirsiniz. İsterseniz yosunda, isterseniz e, toprakta direkt dikin, ister sera yöntemini alın, İsterseniz de e, yosunda, dedim mi az önce bilmiyorum, yosunda, e, kavanozda, poşette, sera içerisinde bol bol e, üretim yapabilirsiniz arkadaşlar yapraktan. Yaklaşık iki ayınızı, üç ayınızı hemen hemen alıyor. E, menekşeniz eğer tam ortama uygunsa eğer bir ayda da yaprak verebiliyor. E, bebek verebiliyor arkadaşlar yapraklarınız. Veyahut şöyle e, benim az önce gösterdiğim burada klasik menekşem de mesela yan dal vermiş. Burada iki tane gözüküyor. Bunlar artık ayrılma mevsimi gelmiş ama benim yerim olmadığı için ayırmadım ama şöyle şöyle bol bol da gözüküyor ya arkadaşlar, benim hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi bardağı görükmeyecek neredeyse o küçük bardak. Hemen hemen hepsi öyle menekşelerimin. Hele şurada gül menekşe. Tutacak yeri yok, zorla tutuyor. Şöyle kırdırmadan koyalım. Evet, ortamı duydunuz arkadaşlar. Güneş alan ortamı çok seviyor. Bol güneş, bol ışık ve perde arkasından toprak nemi kurudukça sulamamız gerekiyor. Toprak geçirgen toprak olması gerekiyor. Suyumuzu dinlenmiş su olaraktan vermemiz gerekiyor. Ve e, yılda ya bir kere ya da iki kere kış aylarında, yaz aylarında pek vermiyorum ama yaz aylarında veren var mı bilmiyorum, ben vermiyorum. E, N P K yirmi yirmi verebilirsiniz ya da herhangi bir çiçekçinizden ya da zirai ilaç satılan yerden sorup güzel uygun ilaçlardan da alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, menekşe hastalıklarını da konuşalım bu arada. Birazcık uzun olacak ama sabırla inşallah dinlersiniz beni. E, menekşe hastalıklarında mite hastalığı oluyor. Mite hastalığını nasıl tanırız arkadaşlar? E, orta kısımlarında çürümeler oluyor arkadaşlar. Şöyle Hemen şurada göstereyim. Mesela şu ortasındaki o taze yapraklar, dip e, yapraklar güzel duruyor ama orta çıkan taze yapraklarda e, çürümeler, kurumalar oluyor. Bilin ki ne? Çiçeğinizde, menekşenizde mite hastalığı var. Kırmızıörümcek, mite hastalığı, bunlar böyle. E, ve salgın hastalık arkadaşlar. Eğer bir tanesinde gördüyseniz hemen o çiçeğinizden ya vazgeçin ya da ayrı bir yerde bakımını yapın. Çünkü diğerlerine de bulaşacak ve hemen ilacını, uygun ilacını alın, e, kullanın arkadaşlar. E, sorabilirsiniz. Zirai ilaç satılan yerlere de sorabilir. Ona göre uygun ilaç alabilirsiniz. Ya da böyle menekşeci e, arkadaşlar var. Onlara mesaj atın. Onlardan bilgi alın. E, böyle bizler bile hep sora sora e, öğreniyoruz. Biz bunu okulunu okumadık ama bunların e, baka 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 tecrübe kazanaraktan bilgi sahibi oluyor arkadaşlar. Evet, unlu bit hastalığı olur. Unlu bit hastalığına da bunların hepsinin zirai ilaçları var arkadaşlar. Unlu bit hastalığını mesela e, ilk yeni olduysa, yeni fark ettiyseniz bir litre suyun içerisine bir yemek kaşığı Arap sabunu, e, bir tatlı kaşığı da sirke, elma sirkesi koyun. E, öncelikle kulak çubuğuyla da bir kürdanla böyle gördüğünüz yerlerden, böyle yaprak aralarından almaya çalışın arkadaşlar. Onları alıp temizledikten sonra bir fıs fısla böyle güzelce fıslatabilirsiniz. Bu arada e, onların da zirai ilaçları var. Onları da alıp kullanabilirsiniz. Ben Malathion diye bir ilaç kullanıyorum arkadaşlar. Eğer lazım olursa, her zaman kullanmıyorum. Eğer ihtiyacı varsa çiçeklerimin börtü böcek ya da kırmızıörümcek, e, unlu bit, e, yaprak biti, bunlar olursa bu ilaç çok iyi geliyor. E, şey de söyleyeyim. Mesela bazı arkadaşlar soruyor, senin yapraklar, menekşe yaprakları çok canlı, tertemiz, pırıl pırıl gözüküyor, ne yapıyorsunuz diye. Menekşe yaprağı yıkanmaz diye biliyor arkadaşlarımız ama yıkanıyor arkadaşlar. Yılda iki kere ya da bir kere, iki kere bakıyorum ihtiyaca göre yapraklarını yıkama yapıyorum. Mesela banyoma götürüyorum, güzelce e, duş aldırıyorum onlara. Böyle çiçekli hallerindeyken de yapabilirsiniz ama çiçeklerini fazla riske sokmak istemiyorsanız eğer yapraklı haliyken menekşeleriniz böyle yapraklıyken ya da çiçeklerini tamamen bitirmişken o aralarda menekşelerinize duş aldırabilirsiniz. Ee, güzelce bir e, banyodaki fıskiye ile güzelce üzerine menekşelerin yapraklarını yıkayabilirsiniz. Ee, hastalıklarını da konuştuk arkadaşlar. Nasıl bakılması, nasıl sulanması. Eğer kafanıza takılan herhangi bir sorular olursa onları da yorumlar kısmına eklerseniz çok sevinirim. Bu arada Osmaniye'de sıcaklar başladı bile ama şöyle hemen göstereyim şuradaki menekşemi.
Çiçek işi sabır işi. Daha önce böyle bir video paylaştım. Evet, buradaki menekşem iki yaşında. Birazcık özel türler nazik oluyor ya, prensesler dedik. Evet, yaprakları pembe, çiçeği de açık mavi açtı arkadaşlar. iki yaşında ve ilk defa çiçeğini gördüm. Ee, geçen yaz neredeyse kurumak üzereydi. Tam e, bu kadar değildi büyüklüğü ama bundan biraz küçüktü. Tamamen bitmek üzereyken nihayet kış geldi, sonbahar geldi, havalar serinledi. Prensesimiz kurtuldu. Yaprak erimesinden, kök çürümesinden kurtuldu ve ilk çiçeğimizi de açtık. Evet, e, buradaki çiçeklerimiz de hemen hemen hepsi klasik türler de var, özel türler de var. Evet, şuradaki hele şu kelebeğimizi görmenizi isterim. Daha önce videomu da tek tek paylaştım ben bunlar ama belki ilk defa izleyen arkadaşlarımız vardır. Evet, bunlar da hep özel tür. Şöyle incitmeden koyayım. Evet arkadaşlar, çiçek işi sabır işi dedik. Şu anda ben masamın üzerine getirdim. İki günden beri masamın üzerinde duruyor. Bu arada yaz temizliğine başladım. O yüzden de duruyor. Şimdi melekşe rafımızı temizledik, sildik güzelce. Tertemiz yaptık, hazırladık. Dedim ben şöyle bakım videosunda paylaşayım. Ondan sonra çiçeklerimi tekrar yerine koyayım dedim. Çünkü strese girerler arkadaşlar. Çiçek strese girer mi? Evet girer. Ee, mesela yeni aldığınız çiçekleri getiriyor evimize. Çünkü ortam değişiyor. Ya bakmasını tam anlamıyor, bilmiyor. O çiçeğimizin dilinden anlamıyor. Ya da bir bakıyor ki e, çiçeğimiz e, doğru ortama koyamıyor. Bu arada çiçeğimiz mahvoluyor. Ya tomurcuğu varsa dökülüyor, kuruyor. Çiçeği varsa kuruyor. Yaprağı varsa soluyor. Strese girmiş demektir çiçeğimiz. En doğru ortamı bulmamız gerekiyor. Onların böyle mesela e, durması gereken ortamı bilirsek çiçeğimiz güzel oluyor. E, bir de o ortama alışırsa biraz duruyor büyümesi ama alıştıktan sonra da büyümeye, gelişmeye başlıyor. Çiçekler açmaya başlıyor. Yeni yapraklar çıkarmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, e, şu anda düşünüyorum şöyle unuttuğum bir şey var mı ama eğer sizin kafanıza takılan bir şey varsa arkadaşlar hemen e, yorumlar kısmına eklerseniz sevinirim. Çiçeklerime böyle bakıyorum, menekşelerime böyle bakıyorum. E, hemen hemen e, baktım birebir anlatıyorum. Ben bazı video e, çeken arkadaşlarımız var. Mesela bir kaşık şunu verdim. E, aman bir kaşık bunu verdim. Gerçekten de o kadar çok izleniyor ki o videolar. Aslında bence o bir kaşık onu ver, bir kaşık bunu vermeden de bu kadar güzel oluyor menekşelerimiz. Gördüğünüz gibi hepsi de çok güzel oluyor. E, çiçeklerimize biraz fazla yükleniyoruz arkadaşlar. Onu verelim, ay daha iyi güzel olacak, bunu verelim daha güzel olacak derken çiçeklerin hepsini maalesef ki mahvettiğiniz, e, mahvetme durumuna geliyor çiçekleriniz, mahvediyorsunuz.
O yüzden e, sadece çiçeğin doğru bakmasını, doğru toprağı, doğru ortamı bulduktan sonra çiçeğiniz bence böyle bol bol çiçek açacaktır. Mutlaka açacaktır. Ee, bazı arkadaşlarımız diyor Gülay Hanım bir şey veriyorsunuz bunlara ama bize söylemiyorsunuz. Kesinlikle söylerim arkadaşlar. Bir şey veriyorsam keşke benimki bu kadar güzelse sizinkiler de daha güzel olsun isterim. Ee, balkon çiçeğini, dış mekan çiçeğini evin içine alırsanız halinden kötü olacak. Ya da ev içerisindeki çiçeklerinizi e, ev ortamına alışmış e, ev çiçeklerini balkona koyarsanız e, tabii mutlaka kötü olacaktır. Benim evimin içindeki bütün çiçeklerim mesela e, menekşem ayrı bir odamda e, tamamen güneş alan e, batı tarafında duruyor. Sabahtan e, akşama kadar güneş alıyor perde arkasından. Salonumdaki bitkilerim hiç güneş almıyor. Sadece pencereden gelen e, ışıkla duruyorlar. E, mutfak balkonumdakiler tamamen e, sabah güneşini seven çiçeklerim var. Ve e, diğer e, balkonumda, büyük balkonumda da sabahtan akşama kadar güneş isteyen çiçeklerim var. Doğru ortamı, doğru e, şey yapıp, hatta odamın bir tanesinde de masamın üzerinde tamamen e, perde arkasından tekrar güneşi aynı bu tıpkı menekşeler gibi bakım isteyen kohleryalarım var. E, onlar da perde arkasından akşama kadar onlar da güneş alıyorlar. Evet, inşallah onlar da bir gün paylaşacağım bakımlarını arkadaşlar. E, ve kanalımıza da abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada çiçek, böcek, emoji de olsa yorumlar kısmına eklerseniz çok sevinirim. Abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. TikTok hesabım Gülay H elli beş takip edebilirsiniz. Ve e, Facebook hesabım Gülay Hanım'ın Çiçekleri. E, ve YouTube hesabımla e, Instagram hesabımda Gülay Hanım'ın Çiçekli Dünyası arkadaşlar. Gelin buyurun takip edin. Kanalımıza destekte bulunun. Kendinize iyi bakın. En güzel terapi çiçek terapisi ve sağlıkla sıhhatle kalın. Hoşça kalın. on sekiz dakika oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler, selamlar ve yarın inşallah daha güzel güne uyanırsınız. Benim kızım videoyu kapatacaktı. Benim konuşmam bitmiyor. Öpüyorum arkadaşlar sizi. Kendinize iyi bakın.